Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Şimdi ben yine işten çıktım. Ahıra gidiyorum. Videolarımız bu arada gerçekten de güzel izlenmeye başladı. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada yanımda olduğunuz için. Yavaş yavaş büyümeye de devam ediyoruz. Şimdi yemciden geliyorum. Bir çuval şey aldım, kepek aldım. 150 liraymış kepek. Bakalım onu şimdi bir hayvanlara verelim. Çadırı falan gerdik. Size onlara bir gösterelim. Bir güzel onların da bir fiyatlarını falan listelerini de çıkartalım sizlere. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin için artık tripod ve kamera falan da aldım. Kamerayı şimdi videoya yetiştiremem diye kullanmıyorum. Nasıl olacak ne edecek bilmediğim için. O yüzden yine bu seferlik yine telefonla çekiyoruz. Bir dahaki sefere kamerayla birlikte yeniden karşınızda olacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi yemi aldık gördüğünüz gibi. Yani yem dediğim kepek 150 lira falanmış. Şimdi dama doğru yolculuğumuz başlasın. Şöyle bir gidelim. Rahat bir şekilde. Burası Davran'ın Küllük Sanayisi. Şöyle göstereyim. Yani burada motor tamircileri, mobilyacılar falan genellikle burada oluyor. Burası da bizim eniştenin yeri. Bizim dama giderken öyle güzel bir şekilde gidiyoruz. Bakalım. Rüzgar var biraz bugün. Yine yavaş yavaş gitmeye dikkat edeceğiz. Kamerayı falan tripodu bağladığım zaman gerçekten de daha güzel videolar olacak. Havran'ı tanıtıcı videoyu da artık nasip olursa pazar günü çekerim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz. O zaman bir yine kararını siz verirsiniz. Motorun üstündeyim, biraz rüzgar sesi geliyorsa da kusura bakmayın. Bu kepek işini bana samanla karıştırdığın zaman çok iyi oluyor. Hayvanın karnını tok tutar diyen bir abimiz oldu. İbrahim abi falan da bahsetti bundan bana. Bakalım şimdi öyle bir deneyeceğiz. Nasıl yapılıyor, ne ediyor? Onu da bize bir babam göstersin. İsmail Bey oradadır büyük ihtimal. Ondan öğreniriz nasıl yapılıyor, ne ediyor. Çünkü ben bu zamana kadar hiç kepek vermedim. Yani veren varsa da yorumlarda belirtirse çok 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 mutlu olurum. Kamerayı dün denedim biraz. Çekim açısından telefonla eşdeğer. Güzel. Yani en azından titremeleri engellesin diye öyle bir kamera aldık. Şimdi onu yarın artık video yetiştiremem diye yanıma almadım. Telefonla çekim yapıyorum. Şu an yine biraz titreme oluyorsa kusura bakmayın. Bu titreşimle izleyeceğiniz son videom yani. Bunun da size müjdesini buradan vermiş olayım. Şuralar falan iyice yağmurdan sonra bakın. Yani yemyeşil oldu abi. Yani harbiden de toprak ana artık kendini konuşturdu. Özellikle bu tarafta otlar da çıkmaya başladı ama bu tarafa girmek yasak. Gerçi bu tarafa girmek de yasak. Artık tarla bahçe araları sıkıntı, cezası çok büyük. Yani büyük bir ceza yiyebilir sokan adam. Jandarma drone falan da uçutturuyor.
Yani bakalım. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yavaş yavaş artık yemden de kestik hayvanları biz ama bu kepeği çok methettiler bakalım. Ahıra bir varalım. Kepeği de öyle bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Yani inşallah güzel olur. Evet, şimdi şuradan bir dönelim yavaş yavaş. Şöyle bir virajı alalım. Burası çok şey ya. Toprak mıcır kaydırıyor. Sıkıntı yani. Biraz sıkıntılı bakın. Arap orada. Evet. Burada İsmail Bey burada. Şöyle bayrağı da gösterelim. Çatıda buradan görün, güzel oldu ya. Ben beğendim. Bakalım şimdi babamın yanına gidelim bir. Orada videoyu devam ettirelim. Evet, ahıra geldik. Babam yine giymiş sırt pompasını ilaçlama yapıyor herhalde. Baba kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne ilacı atıyorsun şimdi baba sen buraya?
Bit, pire, kene, sinek hepsi.
Tahtalara falan da basıyorsun o zaman.
Evet.
Allah helal olsun ya. Hiç yaşlanmak ne bilmiyor.
Ya.
Nasıl çadır kaçak göçek yok değil mi baba?
Yok.
İyi o zaman. Bak bu iyi oldu. Arkadaşlar bu arada çok tesirli ilaç. Valla adamın genzini yakıyor. Ama iyi olacak ya. Baksanıza. Hayvanlara falan da sıkıyor. Zahireden aldın değil mi baba ilacı?
Evet.
Hafiften.
Hafif tarım.
Hafif tarım. Aynen. Tamam burada.
İlacın adı burada.
İlaç orada mı? Dur bak göstereyim onu da bir. Oo, ufacık bir şey ha. Nasıl yapıyorsun baba bunu peki? Komple bunu boşaltıyorsun. Pompayı da komple doldurdum, yetiyor mu?
8 kilo suya.
8 kilo suya bu yetiyor ha.
Evet.
Vallahi helal olsun. Arkadaşlar babam da şu
Bit, pire, sinek, kene. Tahta kurusu, hamam böceği.
hepsini hepsine he.
Hepsine böcek. Eşek arısı.
Arıların olduğu yere sıktın mı baba?
Sıktım.
Vallahi iyi. Bu arada babamı da şey yapmayanla tanısın.
Burayı elleme.
Kendini tanıt bakalım baba, bir adını soyadını söyle insanlara bir dinlesin seni.
İsmail Kozan.
Balıkesir Avranlı. Babamlar çocukken yapıyormuş bu çobanlık işini. <coughs> Dedemin hayvanları falan vardı o zamanlar herhalde. Çocukluktan geliyor. Vallahi helal olsun, bir yaşta hiç bıkmadan devam ettiriyor ya, helal olsun. Baba kapıyı kilitledim ben. Bunlar artık avluya salmazsın değil mi? Şöyle göstereyim. Babam da vallahi. Şu ilacı bir daha göstereyim ben size. Babamın yaptığı ilacı. Şşt, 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 şşt. Dur kızım. Dur kızım.
Tetracan diye bir şey. Tetracan C5. Yani şu kadarcık bir şey, 8 kilo suda her şey etkili diyor. Baksana üstümüzde var hamam böceği, karınca, akrep, arı marı hepsi var yani.
Kapıyı aç.
Hangi kapıya? Bu avlu kapısını mı açayım? Tamam. Dur kızım. Dur kızım. Avlunun kapısını açalım. Oo, koca Çınar yemi yapıyor yine. Bunun tarifini versene baba bir. Bir leğene ne kadar atıyorsun şimdi kepekten?
4 tas.
4 tas. Sonra suyla karıştırıyorsun.
Tavlıyorum hafif. Veriyoruz hayvanlara işte. Kepek yapışıyor samana, daha güzel yiyor.
Lapa gibi oluyor değil mi baba bu defa?
Fazla lapa değil işte bak.
Şöyle.
Hayvana da tozu gelmiyor.
Değil mi? Tozunu da engelliyor. Yiyor değil mi baba? Denedi sabah.
Yemez mi?
Vallahi maşallah. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz babamızdan.
Yiğit gel.
Yiğit gel. Gel bak gel.
Gel oğlum.
Gel bir gel.
Gel lan buraya. Ne yapıyorsun orada?
Maşallah.
Ne yapıyorsun orada?
Aa, yaptı yeme.
Gel. Gel Yiğit. Gel lan. Gel buraya gel.
İkiliye mi vereceğim baba yine? Gel bak gel, babamın yanına gel bir gel. Bak seni çağırıyor. Bak.
Evet.
Gel öğren bakalım.
Ya bakın nasıl yaptı şimdi baban, söyle bunu.
Ben mi?
He.
Ne ise
Döktü.
Kepek döktü de.
diyor.
Kepek döktü sonra saman
Tamam.
Karıştırdı. Su koydu.
Çocuğun içine.
karıştırdı.
Başladı.
Bu hayvanı daha çok tok tutuyor değil mi şimdi baba?
Samanı yiyor yani. Çok.
Vallahi iyi. Böyle daha iyi olacak. Daha ucuz.
Yok.
Kaç para şimdi kepek?
140 lira.
140. İyi. Yani yemden daha iyi. Ama
Neyse.
sen ne yapıyorsun?
İyi, tamam.
İyiyim, ne yapıyorsun? Bak.
Yiğit.
Ha.
Gel oğlum ya.
Ya bak bakalım bir daha. Nasıl, hiç sevdin mi?
Evet.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
Ya bakalım şimdi videoyu seninle kapatalım. Ondan sonra şey yaparız. Tamam.
Tamam.
<laughs> Yiğit ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne yaptın? İlaçları attın mı hayvana?
Artık de.
Açtık.
Vallahi baban mahvetti bizi. <laughs> Ufacık bir şey 8 kilo suya gayet iyi ama baksanıza.
Evet.
Çok güzel ilaçlamış yani hayvanların üstü falan. Bayağı tesirli bir ilaç.
Ne yapıyorsun Yiğit, iyisin?
İyiyim inşallah. Sen nasılsın?
İyiyim. Seni çok sordular Yiğit.
Kim?
Böyle izleyen abilen, ablalan, Yiğit öp falan.
Hı.
Sana çok selamları var.
Hayır, yap.
Aleyküm selam. Ne demek istiyorsun onlara?
Diyorum ki aramıza yorumcular.
Kanalımıza abone olsunlar.
Yorumcular bizi izleyin.
İzlesinler mi?
İnşallah.
İzleyin de değil mi Yiğit?
İzleyin ya.
Bak ya bir yaylım yapalım seninle, gel. Bak açtı baban hayvanları. Gel. Hayvanları da uzun zaman sonra yaylımı açtık. Yani güzel oldu. Baksanıza. Şurada biraz da yeşillikler çıkınca daha güzel oldu ya. Şu, maşallah. Şimdi artık ilaçlama falan da bitti. Bit, pire, kene hiçbir şey kalmaz burada. Eşek arısı yuvası falan vardı. Onları da yapmışlar, yıkmışlar. Şimdi bakalım nasıl olacak, ne yapacağız bilmiyorum da hayvanın karnı da aç biraz, belli zaten. Uzun zaman sonra da ilk defa yayılıma çıkarıyoruz. Vallahi güzel olacak ya. <coughs> Babam zaten ilacı attıktan sonra içerisi falan da çok tesirliymiş ilaç gerçekten. Hayvanın havası alması da bir yandan çok iyi oldu yani. Baksanıza. Bu tarafı da yağmurda su basmıştı. Şöyle yan taraflar falan biraz bataklık gibidir. Çok geçmek istemiyorum oralara ama şöyle göstereyim. Yağmur çok bereketli yağdı abi. Özellikle de şu yerdeki yeşillikler falan yeniden çıkmaya başladı. Onları da bir size göstereceğim şimdi, bakın. Nerede? Şöyle bakın yeşillikler. Yağmurdan sonra çıkmaya yeniden başladı. Reygas tohumları falan burada kalmıştı biraz. Onlar falan çıkmaya başladı. Evet, Yiğit'le beraberiz yine. Yiğit yayılıma geldi. Yiğit, sen şimdi bunlara yem olarak ne veriyorsun? Söyle bir duysunlar.
Saman.
Evet.
Arpa veriyorum.
Arpa veriyorsun.
Küspe veriyorum.
Küspe veriyorsun.
Şu saman.
Toz saman.
Şu.
Kepek aldım ben şimdi.
Mefe var, mefe vereyim.
Kepek de vereceğiz mi?
Vereceğiz şimdi.
Nasıl yapacağız kepeği? Samanla karıştıracağız mı?
Hayır, aşağı yine açacağız, yine açacağız.
Yine kaçacağız, yine kaçacağız değil mi?
Evet.
Bak bakma bak mesela şimdi o tarafa geçemez onlar Yiğit. Su çok. Bak. Maşallah, maşallah. <coughs> Baksanıza. Keyfi geldi ya hayvan. Cana geldi ya. Vallahi billahi. Güzel oldu. Bakalım pazar günü çalışmazsam bir çoban ziyareti daha yapacağım. Nuri de burada olursa Nuri ile de bir video çekeceğiz zaten. Onunla da ilgili konuşuruz. Dur bakalım şimdi ben şunları bir çevireyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yiğit bakalım şimdi kapanışı yapsın sizlere. Evet Yiğit söyle.
Bizim.
Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Ondan sonra yorumlarda görüşelim de.
Görüşelim.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Daha sonra görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz de. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hepinize iyi seyirler.